Ah sağ ol kızım.
Hey everyone! We hope you're loving Arafta. Can't wait to watch more episodes? Become a member today to get early access to more episodes before anyone else. In your preferred subtitles. Just click the join button below any video to learn more and watch more episodes. So what are you waiting for?
Hı. Hava da soğudu gari. Biz Güllüm'le içeri geçelim. Yaşlar ilerledi ya. Romatizmalar azıyor sonra. Ha, oturalım. Hadi Güllüm.
Oturun çocuk.
Hadi.
Peki.
Ah.
Şimdi oldu.
İnsan hayal bile edemediği şeyleri yaşayabiliyormuş. Bu geceyi böyle bir yerde geçireceğini düşünebiliyor muydun?
Bazen tasarladığımız gibi gitmiyor hayatlarımız. Hani demişler ya, hayat sen planlar yaparken başına gelenlerdir diye. Gerçekten öyle.
Kuru meyve getirdim size. Çarşı malı değil bunlar. Kendi ellerimle kuruttum. Cevizler de bahçeden.
Çok teşekkür ederiz. Buyurmaz mısınız bizimle?
Yok kızım, ayazda kalınca sağım solum sızlıyor sonra. Hadi siz afiyetle yiyin.
Teşekkür ederim.
Kaldı mı böyle insanlar? Ne kadar sıcak, samimi, iyi yürekliler.
Kalmış demek ki.
Çok tatlı bir çift değiller mi?
Evet. Ben de çok sevdim Durmuş amcayla Güllü teyzeyi.
Ne mutlu. Bunca yıl sonra bile birbirlerini bu kadar seviyorlar. Burası, bu insanlar bana o kadar iyi geldi ki. Neredeyse iyi ki yolda kaldık diyeceğim. Böyle iyi insanlar görmeyeli çok uzun zaman olmuş. İyiliğe dair umudum tazelendi resmen.
Ne güzel işte. Tadını çıkar. İstersen burada kalabilirsin.
Şirketten ve konaktan uzak kalmak iyi olurdu aslında. Ama kalamam. Bitirmem gereken bir hastane projesi var.
Merak etme. Yapacağız Eylül Hastanesi'ni.
Hı. Çok güzelmiş bunlar. Alsana sen de. Hava iyice soğudu.
Ben böyle iyiyim.
Durmuş amca ne demişti sana? Sorun istemiyorsan he diyeceksin. Baksana. Ne çok yıldız var.
Gecesi bile muhteşem buranın. Şehrin yapay ışıklarından hiçbirini görememişiz gökyüzündeki yıldızların. Sanki ışık yağmuru altındayız.
Bak. Şunu görüyor musun?
Hı hı.
Kutup yıldızı. Çoban yıldızı da denir.
Şu parlayan hangi yıldız peki?
O yıldız değil. Venüs. En parlak ikinci gezegen. Roma mitolojisinde aşk ve güzelliği temsil ediyor.
Bayağı bilgilisin bu konularda.
Biraz okumuştum.
Ateşin yolculuğundan ilk siz haberdar olmak istiyorsanız kanala abone olun, zil simgesine tıklayın ve yeni bölümlerden ilk siz haberdar olun.